Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve senedina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ala cemi'il enbiyai vel murselin ve ala ibadillahis salihin min ehlis semavati ve ehlil aradin ecma'in. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Bütün hamdü senalar alemlerin Rabbi Allah'a mahsus ve onun hakkıdır. Efendimiz ve doğru yolu bulma konusunda tek rehberimiz, dayanağımız Hazreti Muhammed'e, durulardan duru ehli beytine, kerem ve cömertlikte hep ilk safı tutmuş ashabının cümlesine, bütün enbiya ve mürseline, Allah'ın gökyüzü ve yeryüzü ehlinden salih kullarının bütününe salatu selam olsun. Allahümme rahmeten min ledünke tuğnina biha an rahmeti men sivak. Allah'ım nezd-i uluhiyetinden bizleri öyle bir rahmetle serfiraz eyle ki, senden gayrısının, masivanın bütün rahmetlerinden bizleri müstahni kılsın. Allahümme fadlen ve teveccühen min ledünke tuğnina bihima an fadli ve teveccühi men sivak. Allah'ım yüce dergahından öyle bir fazl-ı kerem ve öyle bir teveccüh talep ediyoruz ki, senden gayrısının bütün fazl-ı keremlerinden ve bütün teveccühlerinden bizleri müstahni kılsın. Allahümme imanen kamilen min ledünke tuğnina bihi an kulli ma sivak. Allah'ım dergâh-ı izzetinden bizlere öyle bir imanı kamil nasip buyur ki, senden gayrı her şeyden bizleri müstahni eylesin. Allahümme islamen mardiyen tunina bihi an kullil mardiyat. Allah'ım dini mübin İslam'ı senin razı olacağın şekilde yaşamayı bizlere öyle müyesser kıl ki, başkalarının bu konuda bizden hoşnut olmaları endişesinden bizleri müstahni kılsın. Allahümme ihsanen tammen tunina bihi an kulli ma la ya'niyat. Allah'ım bizlere öyle bir ihsan şuuru nasip buyur ki, bütün maleyaniyattan bizleri sana yaklaştırmayan ve yaratılışımızın hikmetiyle doğrudan katkısı bulunmayan şeylerden bizleri alıkoysun. Allahümme hidayeten kamileten tunina biha an kullil inhirafat. Allah'ım yüce katından bizlere öyle kamil bir hidayet nasip buyur ki, bütün inhiraflardan bizi koruyacak bir seviyede olsun.
Allahümme rüşten kamilen tunina bihi an kullil mezellat. Allah'ım, dergâh-ı uluhiyetinden bizleri öyle kamil bir rüşt ile, istikamet ve muvaffakiyet ile serfiraz kıl ki, her türlü sürçme ve kaymalara karşı bizleri korusun. Allahümme rıdan tammen tunina bihi anil faniyatiz zailat. Allah'ım, faniyatu zailatın, fani olan ve zevale mahkum bulunan varlıkların bütününden siyanet buyuracak bir rıza ile bizleri serfiraz eyle. Allahümme iştiyakan ila liqaike ve liqai habibike tunina bihi anil iştiyaqi ila ma sivak. Allah'ım, sana ve Habibi Edibin Hazreti Muhammed'e öyle bir mülaki olma iştiyakı bizlere bahşet ki, senden gayrısına karşı yersiz faydasız iştiyak duymaktan bizleri müstahni kılsın. Allahümme bişareten min ledünke tuğnina biha an bişareti men sivak. Allah'ım, dergâh-ı izzetinden bizleri öyle bir müjde ile sevindir ki, senden gayrı bütün masivadan gelebilecek müjdeler onun yanında gölgede kalsın. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin.